İki tane motorum var burada, M bir ve M iki. Start'a bastığımda ikisi beraber çalışacak. Stop'a bastığımda birinci motorum duracak. İkinci motorum ise stop'a bastıktan on saniye sonra duracak. M bir ile ilgili çok bir ayrıntı yok zaten. Direkt bağlayabiliriz M biri. Start'a bastığımda çalışacak, stop'a bastığımda duracak. Mühürlemesi. M bir bu şekilde çalışacak. Start'a basınca çalışacak, stop'a basınca duracak. M iki ise e, start'a bastığında çalışacak, stop'a bastığında durmayacak. Durmayacağı için enerjisini stop'tan önce almam lazım. Bu şekilde bağlarsam daha start'a basmadan çalışır. Onun için mutlaka önde açık bir kontak olması lazım. Bu işi yapacak eleman, e, bu zamanlamayı e, yapacak eleman, süre sonunda M ikiyi devre dışı bırakacak eleman ters zaman rölesidir. Ters zaman rölesi devreye girdiğinde ne yapıyordu? Hemen kontaklarını ters çeviriyordu. Onun için şuraya T Z R yazabilirim. T Z R süresi devreye girdiğinde burayı kapatacak. M iki de devreye girecek start'a bastığım anda. E, stop'a bastığımda T Z R saymaya başlayacak. Süre sonunda az önce kapanan şu kontağını açarak M ikiyi devre dışı bırakacak. Simülasyonuna bakalım. Start'a bastığımda iki motor da devreye giriyor. T Z R enerjilendi. Açık olan şu kontağı kapatarak da M ikiyi devreye aldı yani. Stop'a bastığımda birinci motorun enerjisi kesildiği için durdu. İkinci motor ise T Z R saymaya başladı. Burayı süre sonunda açarak ikinci motoru o zaman durduracak.